Miletli Thales. Hocalarım öncelikle şunu söyleyelim. Aristoteles'le Thales farklı kişilerdir. Hocalarımız bunları çok karıştırıyor. Biz yazınca da bize kızarak cevap veriyorlar. Hocam sakin olun, kızmayın. Vallahi Aristoteles'le Thales ikisi farklı kişiler. Şimdi Miletli Thales. Şu tarihler e, ortalama tarihlerdir. Kaynakların hepsinde aynı tarihleri göremezsiniz. Farklı tarihler görebilirsiniz. Bildiğiniz üzere Milet, Aydın, Aydın'ın sınırları içerisindedir. Eskiden deniz kenarıymış. Akarsuların getirdiği alüvyonlarla beraber biraz daha geride kalmış bir yer. Milet, yani Aydın'ın bildiğiniz Milet, Milet'inde bulunuyor. Ee, ondan sonra e, bu adam neler yapmış? Coğrafya ne gibi katkıları var? Şimdi bu adam ilk çağın ilk coğrafyacısıdır. Yani biz anlatmaya başladığımızda Miletli Thales'le başlarız. Ama bu gerçekten bu adamın coğrafyacı olduğu anlamına gelmiyor. Gerçek coğrafyacı Strabon'dur. Çünkü Strabon coğrafyayı anlatırken e, kendi Strabon'da değineceğiz zaten de, detaylı bir şekilde. Strabon Amasyalı'dır. Roma döneminde yaşamış önemli bir kişidir. Şimdi orada uzun uzun değineceğiz. Bu, bu yüzden buradan geçiyorum. Ama ne diyoruz? Thales felsefenin ve bilimin öncüsü olarak kabul ediliyor. Mitolojik düşünceden rasyonel düşünceye, yani düşünebilmeye, hani o mitolojik yani o ilahi düşüncelerden gerçek hayata biraz daha dönüşü temsil eden insanlardan biridir. Bir matematikçi ve filozof olan Thales bugünün bilgilerine göre yanlış da olsa dünyanın şekliyle ilgili felsefi açıdan ağırlıklı olmak üzere çalışmalar yapmıştır. Zaten dedik o dönemde neydi? Farklı düşünceler bunlara hakimdir dedik hocam. Ee, mesela bunlardan bir tanesi, iyi, iyi düşüncelerinden bir tanesini söyleyelim. E, akarsuların taşıdığı alüvyonlar sonucu e, şey düzeltiyorum. Bu milletle ilgiliydi. Şurada e, bahsettiğimiz kısım. Aristoteles'in bir anlatımına göre Thales hava olaylarını takip ederek bundan zeytincilik anlamında ticari karlar elde eden bir kişilik olarak betimlenmiştir. Zaten bu aynı zamanda bir tüccar o, tüccar kişidir. E, tüccar olarak hatta bu yüzden e, şeye gittiği, İskenderiye'ye, Mısır'a gittiği söyleniyor bu sebepten dolayı. E, ondan sonra hava olaylarını takip ettiğinden dolayı böyle gerçekleşmiş. Yani e, önemli bir kişi. Yine e, Herodot'un e, anlatımlarına göre e, denizcilik ve astronomi ile ilgilenmiş. Şurada e, Thales denizcilik ve astronomi ile ilgilenen, gök olaylarını yakından takip eden ve güneş tutulmasını önceden hesaplayan bilen iyi bir gök bilimcidir. Güneş tutulmasının nedenlerini büyük ölçüde araştırmış. Güneş tutulmasını önceden haber vererek Persler ve Lidyalılar arasındaki savaşlardan birinin sona ermesine erdirdiği söylenmektedir. Şimdi biliyorsunuz o dönemde Perslerle Yunanlılar çok, yani İyonyalılar, Lidyalılar o dönem oradaki e, polis devletlerini, Yunan polis devletlerini e, çok büyük savaşlar vardı. Bunu engellediği söyleniyor. Hatta şöyle bir şey var, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. E, okuduğum yabancı kaynakların birinde şöyle geçiyordu. Yani okuduğum yabancı kaynaklar, onu Türkçe'ye çevirdim. İngilizcem iyi değil öyle. O <laughs> anlama gelmesin.
Şimdi Kızılırmak Nehri çok akıyor ve e, Yunanlılarla e, Persler kavga edecek. Nehir çok şiddetli ve Yunanlar bu tarafa geçemiyor. E, Kızılırmak'ın e, bir yönünü şöyle bir e, gedik açıp e, sularının çoğunu bu tarafa akıtıp e, buradaki geçişi daha hafifletip geçişi daha kolaylaştırır. O zamanlar köprü möprü diye bir şey yok tabii ki de. Kolaylaştırdığı söyleniyor. Böyle bir düşünce var ama bu tabii kanıtlanmış şey olmuş bir durum değil. Evet. E, ondan sonra e, düşünceleri dünyanın su üzerinde yüzen bir disk olduğu. Disk ne demek hocam? Disk şöyle bir şekle benziyor hemen. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle şu bir diski ifade ediyor. Şöyle bir disk olduğunu, sular üzerinde yüzen bir disk olduğunu ifade ediyor bize. Yani öyle düşünüyor, öyle tasvir ediyor. Ee, ondan sonra hocalarım e, suyun her şeyin özü olduğunu açıklayarak e, bu teorisini öne sürüyor. E, yeryüzü su üzerinde durur ve depremlerin dalgalar tarafından sallandığından dolayı meydana geldiğini söylemiş. Depremlerin bu yüzden e, meydana geldiğini ifade etmiş Thales Bey. E, Miletli Thales tabii ki de. Aristoteles değil hocalarım. E, bunu da karıştırmayalım. Aristoteles sonraki dönemde gelecek. Evet, şunları tabii tarihine göre sıraladık hocalarım. Anaksimander'le Anaksimandros da aynı kişiymiş. Bunu da hocam bunlar farklı kişi değil miydi diyen hocalarımız çok gördüm.